Arkadaşlar merhaba. Koronanın değil ama genelde hastalıkların birkaç tane sembolü var. Bizim rüyalarımıza giren, bizi önceden uyaran. Tabii bizim bilincimiz bilmese de bilinçaltımız çoğu şeyi biliyor ve yaklaşan tehlikeleri fark edebiliyor. Organizmadaki en ufak değişiklikleri saptıyor ve işte bize onları bir şekilde duyurmaya çalışıyor. Tabii ne şekilde duyuracak? Konuşmuyor genelde bizimle. Konuşmalar çok enderdir ve konuşmaları ayrı bir sınıfa ayırıyoruz. Çünkü onlara çok önem veriyoruz ama genellikle bir takım simgeler, semboller kullanıyor. İşte şimdi birkaç tane, tabii bunlar çok çeşit ama ben en belli başlı tespit ettiklerimi size şimdi söylemek istiyorum ki olur da bunlardan birini görürseniz biraz daha dikkatli olun. Yani sizin üst benliğiniz veya bilinçaltınız size ne anlatmak istiyorsa onu anlayın diye bunları söylemek istiyorum. Şimdi tabii renkleri kullanıyor. Sarı renk, bunu önceki videoda söylemiştim. Sarı renk çok bariz hastalık habercisidir. Çünkü hasta olan insanlar genellikle böyle daha solarlar, renkleri sararır. Ayrıca geçmişte denizlerde içinde hastalık olan gemiler sarı bayrak çekermiş ki diğer gemiler oraya yanaşmasın ve durumu bilsinler diye. Bir diğeri yine hastalık değil ama biraz daha öteye giden ve ölüm tehlikesini bize bildiren bir renk var. O da bembeyaz bir renk. Tabii bu simge, bu rengin simgesi, imgesi bize çok daha kadim zamanlardan beri geliyor. Çünkü kabilelerde beyaz rengi hayaletim demek için, yani ben öldüm ve diriliyorum, hatta öteki dünyada diriliyorum belirtmek için böyle beyaz boyalar falan sürerler. Bazı tarikatlarda mesela Agoriler tarikatında bu vardır. Beyaz beyaz sürerler üzerine. Neyse işte bizde de çoğumuzda kolektif bir sembol olarak kalmıştır bu beyaz renkler. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Bir diğer simge özellikle viral hastalıklarda. Viral hastalık ne demek? İşte virüs kaynaklı ve ayrıca ateşin yüksek vücut ısısının eşlik ettiği hastalıklarda bol bol yangın görürüz. Çünkü niye? Vücudumuz tutuşur. İçeride bir reaksiyon vardır, bir savaş vardır. Ve neler görürüz? İşte yanan çatılar görürüz, yanan duvarlar görürüz. Artık ev bizim kendimizi sembolize ettiği için evin neresi yanıyorsa o bölgeyle ilgili muhtemelen bir sıkıntı vardır, geliyordur. Ona dikkat ediyoruz. Vücudum savaşıyor hastalıklarda. Bol bol savaşıyor. Ne oluyor? Antikorlar. Bu iç savaş aslında dış savaş olarak rüyalarda, vizyonlarda yansıyor ve rüyalarımızda mücadele, savaş ortamı görebiliriz. Çünkü vücudumuz savaşıyor. Askerler görebiliriz, işte emniyet güçleri görebiliriz. Hep bunlar vücuttaki savaşın simgeleridir bize.
Onları haber vermeye çalışan. Bir diğer mesela UFO'lar. Bu tabii UFO simgesi ve uzaylılar, istila mesela, istila simgesi vücudun aslında mikrop ve bakteri veya virüs tarafından istila edilmeye çalıştığını anlatıyor. Bol bol anlatıyor. Hem de bunu çok sık rastladığımız bir simge. Bundan 100 yıl öncesine gidin, UFO uzaylı simgelerini göremezdiniz insanlarda. Ama şimdi işte kitaplardan, işte bilim kurgulardan, edebiyatından ve filmlerden dolayı ne oluyor? Bu da bizim artık sembolümüz haline geldiği, kolektif sembolümüz haline gelmiş durumda. Ve UFO'lar, uzaylılar, işte bir takım varlıklar gördüğümüzde bu da bize bir hastalık, yani bir istila, vücudun bir yabancı düşman tarafından istila olabileceğine dair ipucu verebiliyor. Yine önemli bulduğum ve hiç yanılmayan sembollerden biri küçük sinekler, küçük böcekler, küçük ne bileyim solucanlar görmek ve bunların kümeleşmesi ve artması. Çünkü vücudumuz bir bakteri, bir virüsü, işte ne bileyim bir mikrobu bize nasıl tanımlayacak? Bunu mikroskopik olarak gösteremeyeceği için bize şey olarak işte küçük bir takım zararlı mahlukatlar olarak gösteriyor onu. İşte bir takım sevmediğimiz, hoşlanmadığımız minik minik sineklerin, böceklerin birdenbire çoğalması alanımızda. Bunu üstelik sadece rüyalarda değil, vizyon şeklinde, flash vizyonlar şeklinde de görebiliyoruz. Bir kaşıntı hissi falan da, bu gözlemlerden bahsediyorum. Bu şekilde geliyor bana ve bu şekilde ben de ara ara görüyorum bu tip şeyleri. Beraberinde böyle deride ve hissiyat olarak da böyle rahatsız edici, hafif kaşıntı verici bir his de olabiliyor. Başka, bu da sizin bildiklerinizden olacak. Yatak görmek. Yatak. Niye? Çünkü hasta insan yatağa düşer. Yatak ve yatak odasıyla ilgili işte yastık, yorgan, nevresim, bu tip şeyler görmek. Tabii iki anlamı vardır bunun. Çünkü biz yatak odasında hem hasta olduğumuzda hem de uyuduğumuzda ve eşimizle beraber olduğumuzda oluyoruz. Onun için tabii bunda çift anlamlı olabileceğini düşünüyoruz. Ama yatakta özellikle birini görürsek, sadece yatağı değil yatakta yatan birini görürsek, bu bize onun belki de hastalanabileceğini ve bize bunun uyarısı geldiğini anlatabilir. Başka unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Askerler, savaş, mücadele, istila, bunlar özellikle dikkat ediyoruz. Son olarak acı bir takım sıvılar içmek. Acı su, sarı su, kirli su. Bunlar da hastalığa dair Bize gelen, bilincimize gelen ipuçları, bunları değerlendiriyoruz. Bunları değerlendirdikten sonra ne yapıyoruz? Tabii ki kendimize ve çevremize, çünkü bizimle de ilgili olmayabilir. Bir yakınımız, ailemizdeki biriyle ilgili olabilir. Biraz daha dikkat ediyoruz. Sadece fiziksel olarak değil, metafizik olarak da dikkat ediyoruz. Yani ne yapıyoruz? Ben hep söylüyorum. Bu tip ipuçları tam olarak gerçekleşmeden önce bizim bilinç alanımıza geldiği için aslında biraz daha vaktimiz de olabilir onları düzeltmek için, dönüştürmek için. Onun için beğenmediğimiz bir senaryo görürsek o senaryoyu beğeneceğimiz şekilde imajinasyonla değiştirmeye çalışıyoruz. Tabii bunu yapabilmek için belli bir kuvvetimiz olması lazım. Yani belli bir enerjisel, imajinatif ve majik oldurma veya dönüştürme kuvvetimiz olması gerekiyor. Yine de şansa bırakmıyoruz. Kuvvetimizin olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bir şeylere etki ediyorsak yapabiliyoruzdur. Dolayısıyla asla şansa bırakmıyoruz. Gördüğümüz şeyi mutlaka daha pozitif hale dönüştürmeye çalışıyoruz. Onu tamamen yok edemeyiz. Mesela bir hastalık geliyorsa hiç gelmemiş gibi olmayacak o iş ama çok hafif belirtilerle atlatılabilecek. Eğer hiçbir şey yapmamaya nazaran, değil mi, davranırsak. Çünkü majide bir şeyi tamamen yok etmek yoktur. Süreçlere etki etmek vardır. Süreçleri yavaşlatmak, onları mümkün olduğu kadar pozitif yöne değiştirmek. Yoksa olayın kendisini tamamen hiç olmayacakmış gibi ortadan kaldıramaz arkadaşlar. Bu konularla ilgili corona veya işte bu tip konularla ilgili yine aklıma gelenleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Ve diyorum ki meditasyonlar için ve okült çalışmalar için şu an en güzel dönem, en güzel günler. Zaten enerjimiz dışarıdan içeriye döndü. Dolayısıyla kendimizle bu alanda çalışabiliriz, kitaplar okuyabiliriz. Yayın evimiz bu konudaki, yani okült edebiyat alanındaki en önemli ve belki de ilk eseri Zanoni'yi yayınladı. Zanoni'yi size çok tavsiye ederim. Orada 7 tane eşik vardır. 7 tane inisiyasyon vardır. Tekamül aşaması vardır. Hem de çok zevkli bir şekilde anlatılmıştır. Zanoni'yi de size tavsiye ediyorum. Kalın sağlıcakla.